Ali Palabıyık'ın düdüğü. İttifak Holding Konyaspor Beşiktaş mücadelesi başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Vida kalesine döndü. Utku var bu karşılaşmada Beşiktaş'ın kalesinde. Necip de oynadı. Necip ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu dışarıya. Oğuzhan. Oğuzhan ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu dışarıya. Montero. Asic oynadı. Asic ceza alanına gönderdi. Cenk dokundu. Uzaktan bir vuruş N'Koudou dışarıya. Asic. Rozier sağ taraftan bindirme yaptı. Asic merkezden gidiyor. Cenk Tosun'a doğru hızlı bir top. Kaleci Eray sektirdi. Eray Cenk Tosun mücadelesi. Hakem oyunu durdurdu. Offside bayrağı da kalkıyor. Serkan Çimen bu pozisyonda offside'i belirledi. Şimdi Oğuzhan. Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan Cenk'i düşündü. Bir kez daha Oğuzhan top ağlarda gol! Dakika on üç. Gol Oğuzhan Özyakup.
Konyaspor defansıyla verkaç yaptı. <laughs> Top onun önüne düştü. Yani
İşte Oğuzhan'ın golü. İşte Beşiktaş'ın golü. Beşiktaş bu golle bir sıfır öne geçiyor. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde.
markajından ziyade kornerlerde alan markajı yapıyorlar.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa top ağlarda gol!
Ve de boşta kalan Abdülkerim golü attı.
Abdülkerim attı. bir bir oldu. Dakika on sekiz. İttifak Holding Konyaspor Beşiktaş karşısında eşitliği yakalıyor. İşte golle bir kez daha ekranlarınızda. Yükseldi. Vurdu kafaya Abdülkerim. Skoru bir bir yaptı bu golle. Shengelia. Shengelia gidiyor. Şık hareketler. Montero faul yaptı. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak İttifak Holding Konyaspor. İşaret geldi. Shengelia, Utku uzandı, korner.
Sağlık heyeti çağrıldı kenardan.
Kendisini yere bıraktı. Montero. Oyun durdu.
Sarı kart gördüğü pozisyonda diz dize çarpıştılar. Sanırım onun sıkıntısı.
Oyundan S D ile alınıyor. Montero.
İki de gol var.
Serbest vuruş kararı geldi Ali Palabıyık'tan.
Kupa maçı için standartın üstünde bir oyun.
Bu pozisyonda Atiba yerde kalmıştı. İttifak Holding Konyaspor ata. Çikaleşi out.
Bir kez daha izledik pozisyonu. N'Sakala'ya doğru. N'Sakala. N'Sakala rakibini geçme çabası. Yerde kalıyor. N'Sakala böyle sıyrılmak istedi rakibinden. Yerde kaldı.
Hakemin oyun oynatma çabası futbolcuları biraz e, şeye şevk etti. E, sert oynamaya. E,
İki kişilik bir baraj. Oğuzhan doğrudan kaleye dışarıya. İşte Necip. Burada bir faul beklentisi. N'Sakala'ya doğru. N'Sakala topla buluştu. Yerden ceza alanına gönderdi. Atiba gol pozisyonu. Top ağlarda gol! Ama hayır. Hayır diyor maçın hakemi. kırk yedinci dakika. Faulü belirledi. İşte burada Atiba ve Ahmet Çalık arasında yaşananlar, sonrasında Oğuzhan çevirdi. Top ağlarla buluştu ama bu pozisyonda Ali Palabıyık faulü belirlemişti. Cenk Tosun'un dizine çarpan topta ağlarla buluşmuştu. N'Sakala'nın pası N'Koudou. N'Koudou topu oyun alanında tuttu. Ahmet Çalık var karşısında. N'Koudou. Oğuzhan Özyakup. Yerden Rozier dışarıya. Oğuzhan'dan Cenk'e. Cenk Tosun kapandı önü. Oğuzhan. Oğuzhan uzaktan vurdu Eray. Wellington. Rozier topla buluştu Beşiktaş'ta, orta şansı. Rozier yaptı ortasını, arka direğe N'Koudou ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu, Eray'ın müdahalesi sonrasında Abdülkerim. Necip bir kez daha Rozier baktı kaleye. Rozier vurdu dışarıya. Baskı topu Beşiktaş'a kazandırdı. Oğuzhan, onun pası ceza alanına tehlike, N'Koudou.
golü de kaçırdı. Oyun koptu şu anda Cüneyt. Her iki takım da birbirine <laughs> her iki kaleye saldırmaya başladılar. Orta saha tamamen çökmüş durumda her iki takımda da.
Sağ tarafta Oğuzhan var, ona doğru. Şimdi Oğuzhan topla buluştu Beşiktaş'ta. Yaptı ortası ceza alanına. Kafa, top dışarıya gitti. Larin etkili geldi Beşiktaş. Şut, kaleci Eray. Larin çok güzel vurdu. Eray çok iyi uzandı. Farklı açılardan izliyoruz. N'Koudou'nun pası Oğuzhan. N'Koudou'yu topla buluşturdu. Bomboş bir alan N'Koudou'nun önünde. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu, top. Kaleye paralel gitti. N'Koudou takip ediyor. N'Koudou çevirdi. Oğuzhan. Diomande. Top Oğuzhan'da kaldı. Oğuzhan ceza alanında. Oğuzhan müdahale geldi. Korner. Diomande ve son düdük geliyor Ali Palabıyık'tan. İttifak Holding Konyaspor bir, Beşiktaş bir.
İki devre halinde uzatma bölümü oynanacak. Maç çabası ondan. Yaptı ortasını, ceza alanına gönderdi. Orada defansı müdahalesi var. Elle oynama itirazı. Ali Palabıyık gördüm devam dedi. İşte burada elle oynama beklentisi var. Bitici az önce oyuna girmişti. Ceza alanında gözüküyor müdahale.
Evet, bir elle ama çizgide gibi
Abubakar topla buluştu, gol pozisyonu. Abubakar ceza alanında rakibinden sıyrılma çabası. Önü kapandı. Şimdi pasını verdi. Atiba Hutchinson, Ghezzal, Atiba. Şimdi Rozier topla buluştu. Rozier yaptı ortasını. Kafa kalecide kalıyor. O top Rozier'in önünde kaldı. Rozier ceza alanına gönderdi. Dışarıya Atiba. Beşiktaş yine rakip yer alanda. Ghezzal ceza alanı girdi. Abubakar dışarıya. Son anda bir müdahale var. Topu istediği gibi durduramadı. Top yine Beşiktaş'ta. Mensah ceza alanına gönderdi Eray. İkinci hamle. Vida girdi araya. Skubic. İşte Mensah. Eray böyle müdahale etti. Ghezzal ceza alanına gönderdi. Kafa dışarıya. Ghezzal. Rozier arkadan destek veriyor. Ghezzal vurdu. Kalecide kaldı Eray. Top yükseklik kazandı. Kafa vuruşu. Şimdi İttifak Holding Konyaspor gole çok yakın. Eray ceza alanında. Bir kez daha izliyoruz. Kravets Utku'nun üzerinden aşırmak istedi. Elle müdahale olsaydı atış kullanılacaktı. Devam kararı geldi.
omuzla müdahale.
Son düdük geliyor. İttifak Holding Konyaspor bir, Beşiktaş bir. Utku kalesinde ilk penaltı vuruşu kullanılıyor Konya'da. Artem Kravets, Utku kurtardı. İlk penaltıyı kaçırıyor Konyaspor.
Hmm. Evet Cüneyt, dediğimiz gibi yatmadı, ayakta kaldı.
Köşeyi bildi.
Yatmadı, ayakta kaldı ve kurtardı. Bekledi son ana kadar.
Ghezzal top ağlarda gol. Ghezzal attı. Utku kalesinde. Utku yuva kuran top ağlarda gol. Penaltı vuruşu kullanıldı. Eray kurtardı penaltıyı. Bu defa da Eray.
Evet, bravo Eray. O da bekledi son ana kadar, yatmadı. Ee, köşeyi de bilince kurtarması kaçınılmaz.
Penaltı vuruşu kullanıldı dışarıya. Skubic.
Skubic out'a gönderdi topu. Kravets'ten sonra Skubic de penaltı vuruşundan yararlanamıyor. Necip top ağlarda gol. Necip attı. Mia kullanıyor penaltı vuruşunu. Faruk Mia top ağlarda gol. Eray kalesinde Rozier, Rozier topu ağlarla buluşturdu.
Çok net bir penaltı. Çok net. Abdülkerim kalecinin soluna vurur ama <laughs> kopya vermiş gibi olmuyor.
Nefesleri tutuldu.
Bakalım yanıltacak mı bizi?
Abdülkerim, Abdülkerim dışarıya attı. Beşiktaş yarı finalde. Beşiktaş adını yarı finale yazdırıyor. Penaltı vuruşlarında İttifak Holding Konyaspor'u saf dışı bıraktı Beşiktaş. Yarı finale yükseldi.